Öncelikle Galatasaray hayırlı olsun. otuz milyon nasıl bir rakam biliyor musun? Artı maç oynayacaksın, prestij, artı para kazanacaksın vesaire. Bonusları saymıyorum. Yorulmuşsun, artık vücudun dökülmüş, sıkıntıdasın, maddi ihtiyaçlar var, süreçte taze bir kana ihtiyaç var. Hastaneye gidiyorsun, hemen bir serum takviyesi yapıyorlar. otuz milyon euroluk bir serum takviyesi yapıyorlar. Eğer bir başarı aslan payını bir yere koyacaksak bunu scout sistemine, Galatasaray Kulübü'nün kurumsal kimliğine koyacağız. Hiç kimse diğerleri kusura bakmasınlar. Bu başarı Galatasaray'ın kurumsal kimliğinin, yani scout sisteminin başarısıdır.
Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk Bahadır.
Nasılsın abi?
İyiyiz. Yoğun bir gündem var. Biz de gündem içerisindeyiz.
Aynen öyle. Şimdi e, kulüpler güzel transferler yapıyorlar. Bu da geleceğe yatırım oluyor bir nevi. Yatırım demişken de
Info Yatırım diyoruz. Sponsorumuza teşekkürler.
ve geçelim transfere. Türkiye'de yeni bir transfer rekoru kırıldı.
En iyi yatırım Sacha Boey.
<laughs> Abi ürün
Kusura, Info Yatırım kusura bakmasın. Bu hafta, bu, bu hafta e, bayrağı Sacha Boey'e e, Galatasaray Kulübü'ne kaptırdılar.
ürün yer ürün yerleştirme denilince de sen.
<laughs> Eyvallah.
Şimdi belki kaçıranlar vardır. Çok gündem oldu ama biz yine de önce bir bilgiyi verelim, sonra senin değerli yorumlarını alalım. Galatasaray açıklama yaptı ve dedi ki otuz milyon euro net Sacha Boey'un transferi Bayern Münih'e. Ayrıyeten de beş milyon euro tutarında da şarta bağlı bonus ödeyeceklerdir. Ve iki tane hazırlık müsabakası düzenlenmesi konusunda anlaşıldı. yüzde elli elli gelir paylaşılacak. Yani otuz milyon euro netle Sacha Boey transferinde Türkiye'nin transfer rekoru bir kez daha kırılmış oldu.
Öncelikle Galatasaray hayırlı olsun. otuz milyon nasıl bir rakam biliyor musun? Artı maç oynayacaksın, prestij, artı para kazanacaksın vesaire. Bonusları saymıyorum. Nasıl bir para biliyor musun? Yorulmuşsun, artık vücudun dökülmüş, sıkıntıdasın, maddi ihtiyaçlar var, süreçte taze bir kana ihtiyaç var. Hastaneye gidiyorsun, hemen bir serum takviyesi yapıyorlar. otuz milyon euroluk bir serum takviyesi yapıyorlar. Canlanıyorsun, yoluna devam ediyorsun. Öyle düşün. Moralsizsin, böyle canın sıkılmış, yani paralar, iş güç, hayat tedavi ama koşturmaya devam ediyorsun. Bir anda böyle bir milli piyango gibi böyle büyük bir ikramiye çıkıyor falan, otuz milyon. Ondan sonra öyle bir para bu Sacha Boey e, transferi ve şu anda gerçekten Galatasaray böyle keyifle harcayabileceği, e, sıkıntılarını giderebileceği, ödemelerle ilgili sorunlarını halledebileceği çok önemli bir piyangoyu, Sacha Boey piyangosunu kendi bünyesine kattı ve şu anda da Süper Lig'in en pahalı satılan oyuncusu e, durumuna geldi.
Abi ben izleyicilerimiz için şunu da söylemek istiyorum. otuz milyon euro dokuz yüz seksen altı milyon dört yüz on iki bin üç yüz Türk lirasına eşit. Yani neredeyse bir milyar Türk lirası. Şimdi kulüplerin son dönem borçlarında dört milyar liralar, beş milyar liralar, altı yedi milyar lira çıktığını varsayarsan bir transferle neredeyse borcun dörtte birini kapatıyor gibi bir şeysin ya.
bir milyar T L.
bir milyar T L.
Bu piyangodan da büyük bir para.
Ama işte büyük ikramiye.
Abi en son milli piyango büyük ikramiyesi iki yüz elli milyon liraydı.
Ya, tamam, büyük ikramiye de geç. <laughs> Büyük ikramiye bir milyar telaffuz etmekte zorlanıyoruz.
<laughs>
<laughs> bir milyar T L hayırlı uğurlu olsun. Galatasaray e, bu parayı e, en iyi şekilde e, değerlendirecek. Hiç kuşkusuz çok büyük rahatlama yapacaktır.
Kesinlikle.
E, bu bir gerçek ama e, buradan üniversite spor bilimlerini okuyan öğrencilere ve işletme öğrencilerine e, Sacha Boey transferinin yanlışlarıyla, eksikleriyle, doğrularıyla incelenen bir doktora tezi. Bak, yüksek lisans bile demiyorum. Doktora tezi olarak Sacha Boey, yani Türkiye'nin Süper Lig'in en büyük, en pahalı transferinin öyküsünün kitaplaştırılması ve okullarda okut bu tezin literatüre girmesi lazım. Sacha Boey transferindeki yanlışlar, doğrular ve işin şans faktörü bütün hesaplamaları ortaya konulmalı. Bu bir.
Şimdi ben sana o zaman şunu söylemek istiyorum. Ee, transferin başarısı herkesin malumu. Bunda hiç şüphe yok. Ama biraz filmi geriye saralım. Ee, Sacha Boey için Galatasaray'ın bir önceki teknik direktörü Torrent, Sacha Boey'u kadro dışı bırakmıştı ve e, bundan futbolcu olmaz, yani oraya gelecek açıklamalar yapmıştı.
Altyapıya gönderin demişti.
Al tabii. Ee, sonra e, kampa götürülmedi.
Okan Buruk tarafından.
Aynen öyle. Yerine başka oyuncular düşünüldü. Ee, sonra bir anda kendini ilk on birde buldu sakatlıklardan sonra falan. Ve formayı kaptı ve artık Almanya yolunda. Ama e, ben izleyicilerimize senin bir sözünü de hatırlatmak istiyorum. Sen T R T Spor'daki yayınlarında Sacha Boey'un e, geçmişinde bunlar yaşanırken hep seslendin. Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye, Trabzonspor'a seslendin. Bu adamı alın. Eğer Galatasaray kadrosuna düşünmüyorsa diye. Bir o günlere gidelim mi abi? O süreci anlatır mısın bana?
Tabii öncelikle e, Sacha Boey transferi bir scout başarısıdır.
Hı hı.
Eğer bir başarı aslan payını bir yere koyacaksak bunu scout sistemine, Galatasaray Kulübü'nün kurumsal kimliğine koyacağız. Hiç kimse diğerleri kusura bakmasınlar. Bu başarı Galatasaray'ın kurumsal kimliğinin, yani scout sisteminin başarısıdır. Yani bu işin merkezinde, adresinde de Emre Utkucan var. Emre Utkucan kim? Galatasaray'ın scout şefi.
Evet.
Şef scout'u Emre Utkucan. Emre Utkucan'ın ilk şeyi değil, başarısı değil bu. Yani daha önce birçok yıldızı önerdiği, birçok yıldızın transferine katkı sağladığı ve kulüpte bu kimliğiyle de önemli katkılar yaptığı bir oyuncu.
Hı hı.
Mesela Haaland'ın da raporlandığını biliyorsundur. Yani Haaland da Emre Utkucan tarafından daha e, yükselme aşamasına girmeden, Dortmund serüveni başlamadan Emre Utkucan ve ekibi tarafından Galatasaray yönetimine e, raporlanmış.
Evet.
Şimdi buradan bir şey çıkıyor. Sacha Boey'nin Rennes'den bir nokta bir milyon euroya alınması, Oyuncunun atletik yapısı ve Galatasaray'da o performansına o ışığı veriyordu. İşin açıkçası bu kadar fuleli, bu kadar gidip gelen dribling özelliği olan bir oyuncunun hiç yorulmuyor. Yani inanılmaz bir sanki bir enerji pili var. Sürekli gidip geliyor.
Ciğersiz derler abi, bilir misin?
Yani bu, bu dört ciğerler herhalde. <laughs> Bunda bir değil dört ciğer var. Ciğersizler hiç yorulmayanlar için derler ama aslında bunda dört tane motor var. Yani gidiyor geliyor hiç yorulmuyor falan. Bu yönü bir de yirmi bir yaşında. Yani evet o koşularının yanı sırasında, sırasında birazcık teknik olarak işte asistlerde bir de atak sonlandırmada bir takım sıkıntıları vardı ilk başta o dönemde. Ama böyle bir oyuncunun, iyi niyetle gelişen bir oyuncunun, koşan bir oyuncunun, e, özellikleri olan bir oyuncunun, takım oyuncusunun e, yirmi bir yaşında bir oyuncunun gelişmesini şahsen bekliyorsunuz. Bu gözle bakmıştık. O dönemde Torrent'in e, Sacha Boey'i altyapıya yollayın demesine rağmen e, Emre Utkucan ve ekibinin önerdiği e, bu futbolcu Galatasaray'da yaşamına devam ediyordu. Sonra Okan Buruk geldi. Öncesinde biliyorsun Omar vardı ve Dubois transferi yapıldı. Hı hı. Dubois transferi yapıldıktan sonra bir anda Sacha Boey üçüncü sıraya geçti. Omar'ın da gözünde bir problemi vardı. Hı hı. Dubois da önemli bir oyuncu. Fransa'nın çok kıymetli bir oyuncularından bir tanesi. Fransız milli takımda oynamış bir oyuncu. O da gelince Sacha Boey'i bir anda e, gönderilmesi gereken oyunculardan biri haline getirildi. O dönemde e, Okan Buruk da iki gerekçeden dolayı, bunu da söylemek lazım. İki gerekçeden dolayı, birincisi Dubois'un gelişi e, nedeniyle kampa götürmedi. Neden kampa götürmedi? Çünkü oyuncunun satılmasını düşünüyorlar, gönderilmesini düşünüyorlardı. Bunun iki gerekçesi vardı. Torrent idman programı ile ilgili gitmeden önce şeye, e, oyuncuyla arasında bir diyalog geçiyor. Diyor ki hocam ne zaman döneceğiz, şu tarihte mi döneceğiz? Torrent izin veriyor önce. Zaten umudu yok ya.
Hmm.
Arkasından oyuncu da geç geliyor. Geldikten sonra da orada bir kopukluk olunca e, Torrent'ten izin aldım gibi bir gerekçe sunuyor. Bu da üst üstüne birleşince e, Dubois ve Omar üzerine de bir oyun yapısı kurgulanınca yabancı kontenjanı da var.
Hı hı.
O yüzden e, Sacha Boey'i ilk göz ardı edilen oyuncu oluyor. Daha sonra tabii kamp süreci, Omar'ın durumu, Dubois'un sakatlanması bir anda, bir anda Sacha Boey'nin talihini açtı. Verilmiş, sadakası mı varmış, balı mı yüksekmiş, kısmetli miymiş, şerbetli miymiş, yiyecek ekmeği mi varmış?
Yiyecek ekmeği varmış, yiyecek ekmeği varmış.
İnanılmaz. Arkadaşlar sıradan bir olay değil. Bayern Münih'e gidiyorsun. Dünyanın en büyük kulüplerinden bir tanesi. Yani top işte ilk üçe beşe soktuğun kulüplerden, en köklü kulüplerden bir tanesi ve oraya transfer yapıyorsun. Şimdi karşılığını da verdi mi? Verdi. Gerçekten bu dönemde inanılmaz bir nokta bir milyon euro bonservis alınıyorsun. Ücreti makul, yani çerez parası diğer yabancıların aldığı paralara baktığın zaman Dubois'un aldığı şeyin, e, Sacha Boey'in aldığı rakamlar gerçekten sudan ucuz. Yani bu Fiyat performans diyoruz ya.
Hı hı.
Fiyat performans açısından muhteşemdi. Ee, ben de Galatasaray'da bu süreç yaşanınca kamp dönemiydi. Gönderilmeyecek kampa. Ben de e, T R T'deki yayınlarımda bunu ısrarla söyledim. Dedim yani bu oyuncu genç, potansiyeli inanılmaz atletik, bunun geleceği çok açık. Yani Sacha Boey'un gönderilmesine anlam veremiyorum. Ee, ben Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzonspor'un yerinde olsam Sacha Boey'i hiç durmam. Bütün Anadolu takımı hemen alırım dedim. Ve Galatasaray büyük bir hata yapıyor Sacha Boey'i göndererek. Ee, bu karar doğru karar değil diyerek eleştirdim. Bu tabii benim hislerimdi. O gün e, oyuncu ile ilgili genel bakışımla alakalı e, bir durumdu ve bunu defaatle tekrar ettim. Şimdi gelinen noktada işin e, iki tane yönü var. Sacha Boey e, kimin başarısı? Sacha Boey Galatasaray Kulübü'nün başarısı. Emre Utku Can'ı kim getirdi? Galatasaray Kulübü getirdi. Emre Utku Can Şef Scout. Şef Scout'ların yapmış olduğu bir transferden otuz milyon euro kazanıyorsunuz. Ha, performanstan kazandırdıklarını saymıyorum. Hani aldığını karşıla mı? Aldığından daha fazlasını veren bir oyuncu. Onu söyleyeyim. Maliyetinden şurada aldığı hani üç milyon euro harcamıştır ama bir on milyon yirmi milyon euroluk da performans sergilemiştir o mevkide. Yani kazancı otuz milyon euronun üzerinde Galatasaray'ın. Şimdi böyle bu açıdan baktığımız zaman e, nasıl e, Bayern Münih'e gitti? Bayern Münih'in sportif direktörü açıklama yaptı geçen. E dedi ki biz dedi Sacha Boey'den biliyorduk ama nasıl bir yıpratıcı bir oyuncu olduğunu, ne kadar güçlü bir oyuncu olduğunu e, bizim Şampiyonlar Ligi maçlarında karşılaşınca anladık dedi.
Hmm.
Yani işin özeti şu: Bayern Münih maçlarında Sacha Boey şeyin sol bekini, sol kanadını çökertti.
Bayern'in sol kanadını.
Oyun kurduramadı. Yani dünyanın kaderi bu. Gücünüzü rakibinize gösterdiğiniz zaman saygısını kazanırsınız. Sacha Boey kendi göbeğini orada bu transferi kendisi kesti. Fark edildi ve bugün Bayern Münih gibi büyük bir kulüp Sacha Boey'i iyi bir paraya aldı ve uzun yıllarda ondan faydalanacak gözüküyor. Galatasaray hayırlı olsun. Sacha Boey hayırlı, hayırlı olsun. Bu da scout sisteminin ne kadar kıymetli olduğunu ve bunun üzerine kafa yorulması gerektiğini ve yönetimlerinden bağımsız olarak yöneticiler değişiyor, hocalar değişiyor. Yeni bir adet çıkardılar. Hocalar yanlarında scout taşıyorlar. Scout kadrosu. Kulüplerin kendi scout kadrolarını güçlendirmeleri ve istikrarlı bir şekilde onlara çalışma imkanı sunmaları gerekiyor. Benim Sacha Boey transferinden çıkardığım sonuç bu.
Yani Fatih Terim varken de Sacha Boey transferi olduğunda e, Emre Utkucan vardı. E, Torrent varken de Emre Utkucan vardı. Öncesinde de vardı. Okan Buruk olduğunda Emre Utkucan vardı. Muhtemelen e, bundan sonra gelecek hocalar içerisinde ya da yönetimler içerisinde de yine Emre Utkucan olacak. Yani bir kurumda Galatasaray olur, Beşiktaş olur, Fenerbahçe olur ya da herhangi bir kurumda olur. İstikrar önemlidir. Ee, Sacha Boey'nin bu sonucu bence hem Galatasaray'da Emre Utkucan'ın ve bütün scoutların elini güçlendirmiştir. Bundan sonra kulüpler bu yatırımı yapmalıdır. İşin garip tarafı e, ilginç şeyler var, rakamlar. Sacha Boey bir oldu. Cenk Tosun ikiye düştü tabii.
Evet.
Cenk Tosun'la da ilgili hep yirmi iki buçuk yazılıyor ama o da doğru değil. Cenk Tosun'dan gelen bonusların girişi var Beşiktaş kulübüne. Beşiktaş'a yirmi altı buçuk milyon euro Cenk Tosun'dan para girdi.
Hmm. Hı hı.
Yani e, girmiş, başarıya ulaşmış bir transferde kasaya girene bakacaksınız. İlk e, yirmi beş, işte yirmi iki buçuk artı beş milyon euro üzerinden konuşmayacaksınız. Cenk Tosun'un Beşiktaş'a kazandırdığı para, bu arada düzeltelim, yirmi altı buçuk milyon euro. Yani Sacha Boey otuz milyon euro. O da belki yarın bonuslarla bir, bir beş daha kazandıracak. İşte iki maç oynanacak. Euro üzerinden Allianz Arena'da muhteşem bir atmosfer olacak. E, gurbetçiler gelecek. Bayern Münih taraftarı gelecek. İki maç konuşuluyor. Oradan da bir para gelecek. Belki de Sacha Boey'un rakamı otuz beşin üzerine de çıkabilecek. O çıktığı zaman onu da ekleriz. Ama bugün otuz milyon Sacha Boey artı yirmi altı buçuk milyon euro Cenk Tosun. Üçüncü sırada Elvir Balic. O da biliyorsun Real Madrid'e gitmişti ta eski dönemde. Ee, o var. Toshack döneminde.
John Benjamin Toshack.
E, John Benjamin Toshack, Nihat Kahveci'yi Real Sociedad'a yollamıştı. Şeye de, e, Elvir Balic'i de alıp Fenerbahçe'den Real Madrid'e götürmüştü. Bunların hepsi nedir? Büyük çaptaki teknik adamların Türkiye'ye gelmesinin bu transferlerde etkisi var. İki, gelen oyuncuların ulusal arenada, Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde ve milli maçlardaki sergilediği performansların bu pazarlama etkisi var. Biz bu oyunculara, Vedat Muriç, Arda Güler yirmi milyon euro. Bu da scout transferidir. Arda Güler e, performans transferi değildir. Arda Güler scout transferidir. Scoutlar izliyorlar. Sürekli, sürekli, sürekli hem Barcelona hem Real Madrid izliyorlar. Bu yaştaki bir oyuncunun, on sekiz yaşındaki bir oyuncunun yeteneklerini görüp bir scout transferidir. Real Madrid başkan ve yöneticilerinin toplantı açıklama yaptığını hatırlayın. Ne demişlerdi?
Evet.
Bir, bu bir scout transferidir. Yani bir performans transferi değildir. Biz inandık, aldık demiştir. E, bu tür e, yatırımlar olur. Bir de Yusuf Yazıcı. üç yabancı yazdık. İlk altıda üç tane yabancı var. Süper Lig'den giden oyuncular.
Bir, Sacha Boey, iki, iki Cenk Tosun, Balic, Vedat Muriç, Arda Güler ve Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı'nın da on dokuz buçuk, Arda Güler'in de yirmi milyon euroluk bir bedelleri vardı. Bunların artmasını temenni ediyoruz. Ülkemize gani gani bol bol euro girsin. Hep göndermekten sıkıldık.
Bu bildiğin ihracat rekorudur zaten. Yani şimdi herkes ihracata şey diye bakar, işte yurt dışına e, televizyon, işte beyaz eşya, Türkiye o alanlarda iyi olduğu için onları söylüyorum.
Ki inşaat.
Ama inşaat tabii, ama bir bakıma da futbolcu satmak da ihracattır yani.
Tabii ama genelde ithal ettiğimiz için ihracatı çok vakit kalmıyordu.
Kesinlikle.
Kabul edelim. Yani e, şeyin şampiyonu, futbolcu ihracının şampiyonu Fenerbahçe. Açık ara. Sattığı oyuncular, giden oyuncular, şu kadro ilk ona baktığın zaman e, yani yarısından çoğu Fenerbahçe göndermiş.
Evet.
Yani bu konuda kulüplerimiz maalesef e, aldıkları paraların yurt dışından futbolcu alımında kullanıyorlar. Zaten gelir gider dengesinde sıkıntı var. Aldığın kadar satsan, sattığın kadar alsan sıkıntı olmayacak. Zaten o zaman bu kadar borç olmaz. Yani her sene iki tane bir tane Sacha Boey'i sıkıştırsan araya ki otuz otuz elli ve Fenerbahçe geçen sene elli milyon euroluk satış yaptı.
Yok.
Yani aldıkları da var. Kabul ediyorum ama sattıkları da var. Bu dengeyi kurmamız lazım. Bunun için de scout sistemini, bu ülkede çok cevheri oyuncular var. Bak Yusuf Sarı Fransa'dan geldiğinde Trabzon'da e, takip ettiğim bir oyuncuydu. Gündeme gelmişti. Trabzon'a geldiği gün yayındaydım yine. Dedim ki Yusuf Sarı'yı iyi takip edin dedim. Bu oyuncunun farklı yetenekleri var, farklı özellikleri var, farklı bir tadı var. Özellikle oyun açmada, hızda, e, topla hareket oyunlarında çok farklı bir değer dedim. Ama Trabzonspor'da mesela bu şansı bulamadı. Anlayabiliyorum. Orada Edin Visca geldikten sonra, ki Edin Visca da büyük bir yetenek. Yani hı hı. hakikaten e, Türk futboluna gelen en iyi yabancı, en iyi performans sergileyen yabancılardan biri. Yani nasıl Alex Fenerbahçe'nin performans abidesi ise Visca da Başakşehir'in <clears throat> ve Trabzonspor'daki performansıyla gerçekten çok ayrı bir yerde. Ama Yusuf Sarı orada gölgede kaldı. Yusuf Sarı Adana Demirspor'a gittiği günde, bugün Samet Hoca ile biraz aynı düşünmüyoruz. Yusuf Sarı boş gitme durumu vardı. Dedim ki Yusuf Sarı'yı mutlaka değerlendirmesi çok özel bir oyuncu dedim. Alınması lazım dedim. Büyük takımlarda oynayabilecek potansiyeli var dedim. Ve Yusuf Sarı Adana Demirspor'a gitti. Montella ile yeni bir çıkış yakaladı. Kaderi oradaymış. Aldı Montella ile birlikte bugün milli takımın oyuncusu. Ve iddia ediyorum bu performansı devam ettiği müddetçe Yusuf Sarı'nın milli takımda ve Avrupa'da oynayacak bir takımda bu performansı taçlandırdığı müddetçe Avrupa'da bu tarz Ayağına hakim, pırpır dediğimiz çok süratli ve zeki, oyun bilgisi olan oyuncuların her zaman ederi var. Değeri var. Ee, çok farklı yerlere, Dortmund'a gidebilir. Ee, şu anki seviye ise başaltı takımların hepsinde oynayacak potansiyeli var. Birazcık daha milli takımda Avrupa Şampiyonası'na da gider, orada kendini gösterme fırsatı bulursa ya da Avrupa'da oynayacağı bir takıma giderse başka bir seviyeye yükselebilir. Bu da benim gördüğüm oyunculardan bir tanesi.
Abi o zaman teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Görüşürüz.
Yani e, iyi yatırım e, bu sefer e, Sacha Boey'e e, söyledik.
<laughs> Buradan da bir kez daha sponsorumuz Info Yatırım'a selam olsun.
İfe yatırım, iyi yatırım. E, Sacha Boey çok iyi yatırım.
<laughs> Eyvallah abi.